ikide bir karar vermişti. Yeni, taze bir bireysel başvuru üzerine resmi ilan ve reklamların kesilmesine karar verilmesi nedeniyle ifade ve basın özgürlüklerinin ihlal edilmesi hakkında. Daha Ağustos ayında. Şöyle diyor. Yüce Mahkeme, Yüksek Mahkeme, Basın İlan Kurumu tarafından verilen cezalara bakıldığında kuruma tanınan yetkinin basının etik değerlerini düzenleme amacından öteye giderek artık kimi basın mensupları açısından caydırıcı etki yaratabilecek bir cezalandırma aracına dönüştüğü ve bu durumun sistematik bir soruna neden olduğu tespit edilmiştir. A Y M, Erdoğan, AK Parti, M H P, daha Ağustos'ta böyle bir karar varken dün gece yarısı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bu sansür yasası hangi akla hizmet çıktı anlamak mümkün değil. Çok açık. Çok açık, yani basın ilan kurumunun bir iş ve işlemiyle ilgili yapılan bireysel başvuruya Anayasa Mahkemesi aldığı kararla bu konulara noktayı koymuş. Yani anayasa gibi demiş mahkemede. Basın hürdür, sansür edilemez demiş. Şimdi yasa geçti. Öyle oldu, böyle oldu. Parlamentodaki üç muhalefet partisi yasaya Türkiye Büyük Millet Meclisi iç tüzüğünün muhalefet partilerine verdiği yetkileri, imkanları, obstrüksiyonları kullanarak e, olabildiğince gayret gösterildi. Engelleme yapılırken uzlaşma arandı. Dün e, Sayın Özkan'la konuştuk burada. Uzlaşma aradık. Müteaddit defalar görüşme yapıldı. Zaman zaman belli noktaya da geldiler. Sonra bir yerlerden bunlara bir telefon geliyor. Hayır. Mesela üç yıl meselesini iki yıla inme noktasında bir ara bir noktaya gelinmişti. Sonra oturduk. Yok, biz üç, iki yıla indiremiyoruz. Niye kardeşim? Konuştuk ya iki saat önce. Yok, indiremiyoruz. Belli ki komutla, talimatla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, Cumhur İttifakı'nın parmak çoğunluğuna dayalı olarak bir yasa geçirildi. Hep sık kullandığım bir şey var. E, demokrasi el kaldıran iki ördeğin bir file üstünlük sağladığı rejimin adı da değildir ayrıca. Demokrasi sadece meclis en önemli ayağıdır. Ama yasama, yürütme, yargı, kuvvetler ayrılığı kombinasyonu içinde bakıldığında iki ördek el kaldırdı diye bir file üstünlük sağlanmış olmaz. Şimdi değerli arkadaşlar, inşallah e, bu yasayla ilgili Cumhurbaşkanı herhalde apar topar da yayınlayabilir e, ya da biraz bekletebilir. Yayınladığının ertesi günü Anayasa Mahkemesi'ne gitmeyi düşünüyoruz.
Tabii bu işler öyle çok kolay da bu mahkeme dilekçelerini herkes de öyle çok kolay falan zannetmesin. Ee, bayağı emek ve özen gerektiren bir iştir. Çok kıymetli hukuk danışmanlarımız çalışmaya başladılar. Ben zaten çalışma şeyini, talimatını yasa meclise geldiğinde vermiştim. Yasa bu haliyle geçerse, yani normalleşmezse ki umudum da yoktu. Arkadaşlarımız, e, çalışma arkadaşlarımız, danışmanlarımız çalışıyorlar. Niye gideceğiz e, Anayasa Mahkemesi'ne? Anayasanın yirmi ikinci, yirmi beşinci, yirmi sekizinci, yirmi altıncı, on üçüncü ve ikinci maddelerine bu yasa açıkça aykırı. Yani haberleşmeyi, haberleşmenin engellenemeyeceği ve gizliliğine dokunulamayacağı ilkesine, düşünce ve kanaat hürriyetine, basın hürriyetine, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyetine, temel hak ve hürriyetlerin sınırlanamayacağı hükmüne ve devletin niteliğine. Erdoğan, anayasanın ikinci maddesini ara sıra bir okur musun? Ara sıra. Önünde, çantanda, yanında vardır. Ya burası hukuk devleti anayasaya göre. Beyefendi, her aklına estiği gibi yasa yapamazsın. Çoğunluğun var diye parlamentoya böyle abuk sabuk kanun teklifleri yazdıramazsın Erdoğan. Burası hukuk devleti. Muhalefeti zindanla tehdit ediyorsun. iki yüz doksan dokuz sana yetmedi. Cumhurbaşkanı'na hakaret, T C K iki yüz doksan dokuzdan iki yüz bin aşkın insana dava açtın, doymadın mı? Kaç çocuk ya ce- ceza alan? üç yüz tane çocuğa ceza verdirdin mahkemelerde Cumhurbaşkanı'na hakaret diye. Sen AK Parti Genel Başkanı olarak millet tarafından eleştiriliyorsun, kınanıyorsun. Partisiz bir Cumhurbaşkanına Türkiye Cumhuriyeti'nde kimse saygısızlık yapmaz. AK Parti rozetini takıp AK Parti kongrelerinde muhalefete ağzından salyalar akarak hakaret edersen, küfür edersen millet de sana iki laf eder kardeşim. Bu kadar basit. Şimdi dün mecliste söyledim. Televizyon yayını olmadığı için bir daha söyleyeceğim. Bir söz söyleyeceğim. Sonra o sözün kime ait olduğunu söyleyeceğim. Ve bu yasaya ne kadar yakıştığını söyleyeceğim. Söz şöyle. Söz derken paragraf mı diyelim? Kelimeler silahtan daha güçlüdür. Düşmanlarımızın silahlanmasına izin vermiyoruz. Neden konuşmalarına izin verelim? Demiş. Kim? Çok okuyanlar bilir. Benim gibi az okuyanlar bilmez. Stalin. Bu kafa, Erdoğan'daki kafa Stalin kafası. Kelime silahtan güçlü, doğru. Doğru. Osmanlı'da da öyleydi. Kılıçla kazanan yerler kalemin gücüyle tahkim edilir. Doğru.
Düşmanlarımızın diyor silahlanmasına izin vermiyoruz. Konuşmasına niye izin verelim? Erdoğan, Stalinleşme. Arada seni Hitler'e Hitler'e benzetiyoruz yaptığın uygulamalarla ama Stalinleşmek sana pek yakışmaz. Yapma bunu. Yolsuzlukları konuşmayalım, rüşveti konuşmayalım, yoksulluğu konuşmayalım, yasakları konuşmayalım. Ne konuşalım Erdoğan? Ne konuşalım? Mesela bakanlığını dolandıran bakanı, sermaye piyasası kurulunda daha taze rüşvet sarmalını, on bin dolar mafyadan harç, harçlık alan siyasetçiyi, yüz yirmi sekiz milyarı iç edenleri, beşli çeteye yapılan kıyakları konuşmayalım. Bunları konuşursak şimdi bundan sonra halkta korku, endişe ve panik yaratmaktan dolayı e, hep beraber kodese gideceğiz. Peki Erdoğan şu ne olacak? Kabataş yalanı, yani bir başörtülü kız kardeşimizin yerde tekmelenmesi halkta korku, endişe ve paniğe yol açar mı? Açar. Ne oluyor kardeşim der millet. Bunu ne yapacağız Erdoğan? Halkta korku, endişe ve paniğe yol açmak suretiyle iç ve dış güvenliği etkileyecek bir yalandır bu Erdoğan ve bunu sen söyledin. Sen söyledin. Hadi bakalım. Camiyi yaktılar dedin ya. Türkiye'de korku, panik, endişeye yol açacak iç ve dış güvenliği, toplumsal barışı en çok <coughs> beni hasrettin Erdoğan. Tehdit eden şey cami yakma yalanıdır. Ey hakimler, ne yapacaksınız şimdi? Erdoğan bunu yine söyler. Bir gün tutamaz kendini, bir yerde söyler bu yalanı. Bakalım o hakimleri göreceğiz. Ne yapacaklar? Tabii Cumhurbaşkanı bu haliyle yargılanamaz ayrı ama en azından bir, bir şey yazsınlar. Bakın, Türkiye Demokrasi ve Özgürlükler Endeksinde yüz üçüncü sırada. Hibrit rejim kategorisindeyiz. Utanmıyor muyuz ya? Hep beraber. AK Parti oy veren oy seçmenlerimize, arkadaşlarımıza da söylüyorum ya. Dünyada yüz doksan ülke var. Biz yüz üçüncü sıradayız Demokrasi ve Özgürlük Endeksinde. Yolsuzluk Endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz kırk dokuzuncu sıradayız. Yolsuzlukta. Yani yüz kırk dokuz, yüz kırk dokuz ülke, otuz ülke bizden daha kötü. Bunun dışındakiler bizden iyi. Basın özgürlüğünde, yolsuzlukta doksan altıncı sıradaymışız, pardon. Basın özgürlüğünde yüz kırk dokuzuncu sıradayız. Bizden daha kötü otuz ülke var. Basın özgürlüğü bakımından. Yolsuzlukta bizden daha kötü seksen ülke var. Hukukun üstünlüğü endeksinde yüz otuz dokuz ülke arasında yüz on ikinci sıradayız. Bazı ülkeler bu hukukun üstünlüğünde kategori dışıdır. Diktatörlükler, açık faşizmler. yüz otuz dokuzda yüz on iki.
Bizden kötü on ülke var. Türkiye böyle bir tablo içinde. Erdoğan bak bir şey daha söyleyeyim. Ekonomiyi düzeltmek için uğraşıyorsun ya. Hiç uğraşma. Hiç. Dünyanın en büyük ekonomi alimlerini Türkiye'ye toplasan, senin bu bozduğun, kırıp döktüğün ekonomi, tahrip ettiğin ekonomiyi düzeltemezsin. Niye biliyor musun? Dünyanın hiçbir ülkesinde demokrasi olmadan iyi ekonomi olmaz. Ne kadar iyi demokrasi, ne, o kadar iyi ekonomi. Benim bir sözüm var. Tıkır tıkır demokrasi, şıkır şıkır ekonomi. İcat arama Erdoğan. Demokrasiyi tahrip etme, ekonomi sana rağmen kendiliğinden düzelir. Bunu bile, bunu bile kavrayamayacak bir nokta, noktadasın. Ekonominin ilacı demokrasidir. Nas değildir.